Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kitap kargomu açacağız. Ve bu benim YouTube'daki ilk sesli videom olacak. Umarım videomu beğenirsiniz. O zaman hemen videoya geçelim. Şöyle bayağı bir ağır kargom var. İçinde toplamda 6 kitap var. Öyle. <laughs> BKM'den aldım bu arada. Gördüğünüz üzere. O zaman hemen açalım. Şurada fişim var. Fişimi şöyle kenara alayım. Şimdi en ince kitabından başlayacağım. Şunu da şöyle bir kenara alayım. Bu şekilde Genç Timaş'tan Ziya Dünyayı Siliyor diye bir kitap aldım. Böyle konusunu okursunuz. Kaç sayfa? Bu aralarındaki en ince kitap. 224 sayfa. Bu bayağı bir ince. Bu aslında listemde değildi ama sonrasında bakarken konusunu beğendim ve almaya karar verdim. Bu şekilde. Fiyatını hatırlamıyorum ama bir fişe bakayım hemen. İşte fiyatı yazmıyormuş ama fiyatını şöyle şuraya eklerim. Oraya. Hepsinin fiyatını ekleyeceğim bu arada. Bu şekilde bir kitap. Genç Timaş'tan. Diğer kitabımız bu şekilde Ayçiçeği Karnavalı. Nagihan Kabal'dan. Bu aslında serinin 3. kitabı. Ben bunun 1 ve 2. kitabını almadım. Ama konuları biraz bağımsız olduğunu görünce 1 ve 2'sini almadım. Bunun konusu da hoşuma gitti. Bu şekilde şömizi mi oluyor burası? Burası cildi sanırım. Burası şömizi, pardon. Şöyle şömizimiz bu şekilde. Cildi de bu şekilde kitabımızın. Bence gayet hoş ve güzel. Ayrıcını da hemen göstereyim. Ayrıca da bu şekilde. Hayat sokakta, kendi karnavalını yaşa. Bu şekilde. Kitabımız kaç sayfa ona bakalım. Burada serinin diğer kitapları var. Bu da 419 sayfa. Bu şekilde. Şömizini geri takalım. Allah.
Bunu ciltli olmasına rağmen çok uygun almıştım ama fiyatını tam olarak hatırlamıyorum. Gene şuraya eklerim fiyatını. Öyle. Sırada diğer kitabımız Kübra Kirazberk'ten Unutulmuş Kuşlar Göğü var. Böyle bu şekilde ayrıcı da çıkmış hemen. Bu şekilde. Ve göğe baktım. Ben ilk baş kaldırandım. Bu şekilde bir ayracımız var. Bence çok tatlış bir ayraç. Bu şekilde. Bunu ciltte almadım. Bu şekilde. Kaç sayfa? 399 sayfa, yani 400 sayfa diyebiliriz. Bunun fiyatını da gene hatırlamıyorum. Şuraya eklerim fiyatını. Sıradaki kitabımızı hemen göstereceğim. Acıların Hükümdarı, Wisteria serisinin ikinci kitabı. Bende Varislerin Oyunu da vardı. Bu da böyle Varislerin Oyunu. Zaten benim bir önceki uzun videolarımda bakarsanız gene bir tane kitap açılımı videom vardı. Bu şekilde böyle. Hemen Acıların Hükümdarı'ndaki posterle kartına bakalım. Bu şekilde kartı ve arkasındaki karakterler, soylular ve haydutlar. Böyle suikast çıktı. Posteri de kitap kapağıyla aynı. Hatta bayağı büyük, şu anda kameraya sığmıyor. Bu şekilde. Bunu da ciltli almadım. Bilmiyorum neden ciltli almadım ama bilmiyorum. Hemen bunun sayfasına bakalım. Burada Adorayagmur var. 525 sayfa. Bu ilk kitabından daha kalın bir kitap. Bu şekilde Varislerin Oyununu da göstereyim. Zaten görmüştünüz ama olsun. Karakterlerimizden bana böyle Raven diye bir karakter çıkmıştı. Arkadaki karakterler de böyle. Yine posterimiz de kapağıyla aynı poster. O da gene bayağı büyük. Ben Wisteria biri yani Varislerin Oyununu sevdiğim için ikinci kitabını da aldım. Hatta buradan okuyacağım ilk kitap Acıların Hükümdarı olacak, unutmamak adına. Şöyle şunun sayfasını da göstereyim. Bu da 463 sayfa. Gene Varislerin Oyunuyla Acıların Hükümdarı'nın fiyatını buraya eklerim. Ama yani asıl <laughs> Acıların Hükümdarı'nı göstermem gerekiyordu. Niye Varislerin Oyununu da gösterdim bilmiyorum ama olsun. Serinin ilk kitabını da görün istedim. Bu şekilde. Çok güzel duruyorlar. İki kitabımız kaldı. Ama olsun, bir şey olmaz. Diğer kitabımıza geçelim.
Yalancılar ve Yabancılar, Emre Gül. Bunu ciltli almayı tercih ettim. Neden bilmiyorum ama cildi hoşuma gitti. Hemen şöyle şömizini çıkartalım. Bu şekilde. Bundan ne ayraç ne de poster çıktı. Çıkıyor mu bilmiyorum ama. Şurada karakterlerimiz. Burada da Emre Gül var. Bu şekilde. Burada şey vibe'ı vermiş. Yani vibe'ı demeyeyim de tahta. Yeşil tahtalar oluyor ya okulda. Bununla da tebeşirle yazmışlar gibi. Öyle. Bunun sayfa sayısı kaçmış? 463 sayfa. Şöyle şekilde. Ve şöyle hemen ciltli fiyatını da şuraya ekleyeyim. Bir daha takalım. Bu arada yazarın okuyacağım ilk kitabı. Bu şekilde. Sırada son kitabımız var. Ve aralarından en kalını. Şimdi biraz zor çıkartacağım. Oy. Şöyle Lordlar ve Varisler var. Bayağı bir kalın gerçekten. Şöyle tuğla gibi. Ben bunun eski baskısını almak istedim. Yeni baskıları, yani yeni yayınındaki baskıları çok fazla hoşuma gitmedi. Bir de bu ciltli olmasına rağmen çok daha uygundu bunun fiyatı. Aralarında 110 lira gibi bir fark vardı. Şimdi şöyle hemen çıkartalım. Ha, şeyini göstereyim. Ben bunun posterini gerçekten çok beğendim. Mini posterleri çok daha seviyorum ben. Bu şekilde bir kartımız var. Burçlar var. Ve şöyle Lordlar ve Varisler. Bunun dediğim gibi şey çok hoşuma gitti. Posteri. Bakın mini bir poster. Mini posterler çok hoşuma gidiyor. Hemen kenara alalım ve şömizimizi çıkaralım. Bu şekilde çok ağır. Ve ben şunu fark ettim. Yani çoğunuz belki biliyordur. Bu şekilde ikizler, terazi, kova. Sen havasın, nefes verensin. Kitabın 4 tane farklı karakteri var zaten. Az önce posterde de gösterdim. Şöyle. Bu su şeymiş. Su varisi. Ay pardon, hava varisi. Bu su varisi sanırım. Bu ateş varisi. Bu da toprak varisi olması lazım. Ve benim burcum su varisinde. Ben yengeç burcuyum.
Şöyle. Bu bayağı bir ince şömizi diğerlerine göre. Bu şekilde. Sayfa sayısına hemen bakalım. Bu bayağı bir sayfası var yani. Böyle buraları da çok güzel. Gezegenler var. Bunun da sayfa sayısı 672 sayfa. Ya okunur ya. Bunun da fiyatını hemen şuraya ekleyeyim. Ve şöyle şömizimizi takalım. Burada iki tane Nagihan Kabal'dan kitaplar oldu. Birisi Ayçiçek Karnavalı, birisi de bu Lordlar ve Varisler oldu. Ben biraz acaba Varislerin oyunuyla benziyor mu diye düşündüm ama çok da benzemiyor sanki. Bu şekilde. Hepiniz videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Şu anda 300 olmak istiyorum. Umarım oluruz. 60 abone gibi bir şey kaldı. Ve like atarsanız da çok sevinirim. Umarım videomu da beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.